Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağdaş. Fıstık Hanım'la beraber size hoş geldiniz diyoruz. Bugün çok güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Ne oldu? Yusuf Beytar adlı bir kardeşimiz var. Kendisi sağ olsun bize bıçaklarını gönderdi. Bunların hem incelemesini yapacağız hem de parlatma işlemini yapacağız ve birçok konuya değinerek keyifli bir içerik ortaya çıkartacağız diye ümit ediyorum. Şimdi gelin isterseniz öncelikle bıçaklardan bir başlayalım. Fıstık Hanım bize müsaade etmeyecek belli ki. Uy benim güzel kızım. Uy benim güçlü kızım. Uy benim güçlü kızım. Uy benim güçlüm. <laughs> Arkadaşlar N690 çelikten imal edilmiş çok güzel bir tasarım. Dış yüzeyine baktığınız zaman farklı mat bir doku bizi karşılıyor. Buna bir stone mesh diyoruz aslında. Bir kazanın içerisinde seramik taşlar oluyor ya da işte bu iş için özel üretilmiş taşlar oluyor. Bu bıçağı profil halinde kabzası takılmadan önce gömüyorsunuz. Sabaha kadar dönüyor. Çıktığında bu hale gelmiş oluyor. Giriş kısmında kuş gözü dediğimiz stabilize edilmiş renkli bir ahşap bizi karşılıyor. Hemen yanında akrilik bir uygulama ve yine arka tarafında renklendirilmiş bir ahşap mevcut. Açıkçası hani farklı bir tasarım. Yusuf'un da şöyle bir sapıklığı var aslında. Adam bıçak alma hastası. Yani bana koleksiyonunu gösterdi. Böyle bir profil yapısında o kadar bıçağı yan yana hiç görmemiştim. Yusuf sağ olsun bu ikisini gönderdi. Ankaralı bir usta yapmış. Ben Yusuf'a ustanın adını paylaşayım mı dedim ama paylaşma dedi. Vardır bir bildiği diyerek bunu paylaşmayacağım. Sadece Ankaralı bir ustanın yaptığını söyleyebilirim. Kılıf konusuna gelecek olursak kılıfı çok sağlam. Yani harbiden sağlam. Güzel bir deri kullanılmış, kalın yerinde. Gayet güzel asma yeri mevcut. Şurada gördüğünüz bir boşluk var. Bakın bunun ne olduğunu merak edebilirsiniz. Buraya çakmak taşı takılıyor. Aslında karbon dediğimiz bir ürün. Buraya takıyorsunuz bu ebatlarda bir çubuk. Alev başlatıcı diyoruz. Ateşe ihtiyacınız olduğu zaman üzerinden bir miktar karbonu sıyırarak bıçağın sırtıyla yakacağınız saman, yaprak artık neyse üzerine boşaltıyorsunuz. Sonra da sertçe vurduğunuzda kıvılcım aldığında birdenbire harlanıp ateş ortaya çıkıyor. Bu anlamda kılıfın çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Mis gibi kokuyor, yemin ediyorum bak. Yani orijinal deri, çok güzel bir ürün. N690 olması güzel. Tabii Yusuf bunları çok aman aman kullanmadığı için zarar göreceğini de düşünmüyorum. Daha ziyade evladiyelik olsun derdinde koleksiyon amaçlı kullanıyor. Kabzası çok kalın olduğu için bu tarz biliyorsunuz doğa sporlarındaki bıçakların et kalınlığı fazla oluyor, mukavemeti fazla olsun diye. Şimdi burada şu konuya da açıklık getirmek gerekiyor işleme geçmeden önce. Normalde skandi dediğimiz ağızlarda biliyorsunuz sırttan belli bir yerden itibaren tek parça ağız açılır. Bu iki taraftan açıldığında o iki yanak birleşir ve burası kesici ağız haline gelir. Ama son dönemlerde özellikle yeni nesil dediğimiz, ikinci nesil dediğimiz skandiler türedi.
Bu ikinci nesil, yeni nesil bir skandi. Bunun sebebi şu. Bakın buradan itibaren bir skandi ağız mevcut ama ucunda ikinci bir kesici ağız mevcut. Yani mercimek ağız dediğimiz yeni bir ağız var. Bu sebepten dolayı bu orijinal bir skandi değil. Görsellik anlamında evet skandi ama yeni nesil kuzen bir skandi. Bu sebepten çeliği ne olursa olsun bu tarz ikinci kesici ağzı bulunan skandilere kesinlikle böyle 3000'lere 5000'lere kadar çıkmayın. Ben şimdi burada çıkacağım. Çıkma sebebimi de tekrar söylüyorum. Yusuf bunları zaten kullanmıyor. Bunlar için bir dolap yaptırıyor böyle ledli medli. Bunlar teşhir olarak. Ama doğada kullanan arkadaşlar kesinlikle çıkmasın. Burayı çok inceltirseniz geçmiş olsun. Sırttan aldığı mukavemetin bir önemi yok artık burada. Çünkü burası yükü taşıyan yer. O yüzden siz olun, düzgün uygulama yapın ki bıçaklarınızın ömrü uzasın. Şimdi şöyle yaptığım zaman kesici ağzı buldum mu? Evet, buldum. Çok tok bir hissi var. Et kalınlığı o kadar fazla ki. Ciddi anlamda sertliği de güzel. Çeliğin kalitesi de çok güzel. Genellikle bu tarz bıçaklarda biliyorsunuz ustalar bant zımparada 180 kum, 200 kum bırakarak gönderim yapıyorlar. Bu da kesici ağızda çiziklerin görünmesine sebep oluyor. Biz burada bunları yok edip biraz daha ayna bir yüzey arzulayacağız. İnşallah keyif alacağız diyoruz. Evet, şuradan devam edelim. Kesici ağız aynı açıyla açılmadığı için, şimdi burada bunu göstermek isterdim. Keşke görebilseydiniz. Mesela taşa sürdüğüm şu kısım bir anda parlaklaştı. Çizikler yok oldu ama şuradaki çizikler ve şuradaki çizikler duruyor. Bu şu anlama geliyor. Bunun açıldığı bant zımparaya vurulduğu esnada bant zımparanın esnemesinden kaynaklı bir açı değişimi var. Taşı gördüğünüz gibi sabit açıyla kullanıyorum. Bakın hiçbir şekilde elim oynamıyor. Aynı şekilde sürüyorum. Buradaki çizikler gitmiş ama buradaki çizik duruyor. Hafif bir açı değişimi var. O tarafı da gidereceğiz şimdi. Ben bunları söylediğim zaman böyle çok büyük kusurlarmış gibi algılıyorsunuz. Arkadaşlar bant zımparalarda esnemeler olur. Sonuçta rulman vardır, mil vardır ve bandın kalitesi önemlidir. O anki ustanın ruh hali önemlidir. Yani çok fazla etken var. Bu kadar çok takılmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Evet, burada ciddi anlamda hala bir göçüklük var uç kısımda ve şu kavisin olduğu yerde kaldı. Hemen düzeltelim. İşlem öncesi bu çizikleri gördüğüm için 240 ile başladım arkadaşlar. Normalde 240 vurmama gerek yoktu. Direkt 800'den ya da 1000'den de başlayabilirdim. Ama dediğim gibi çizikleri gidermek için 240 ile giriş yapıyoruz. Sonra 800'e zıplayıp 10.000'e kadar çıkacağız. Evet, şu uç kısımdakileri gidermeye yönelik biraz girelim. Bu arada teşekkür ediyorum. Bir önceki içerikte başımdan geçen trafo hikayelerini anlatmıştım. Güzel geri dönüş yapan arkadaşlar oldu. Anlattıklarım aslında anlatılabilecek olarak seçtiklerim.
Yani ben normalde her şeyi yaşandığı şekliyle anlatsam emin olun RTÜK kanalı kapatır. Yeni hikayeler de var tabii. Aslında böyle haftada bir farklı bir konseptle farklı hikayelerin anlatıldığı bir seri yapmayı düşünüyorum. İnşallah hoşunuza gider. Evet, maalesef şuradakileri hala gideremedik. Buradaki hala duruyor. Tekrar başlayalım. Merhaba fıstık. Dayanamadın değil mi? Geldin gene. Yan tarafta bir ağaç var. Oraya kumrular geliyor. Hanımefendinin gözü de sürekli onlarda. Seyirciye kıçını dönmeyeydin keşke. Fıstık. Fıstık. Kız seyirciye kıçını dönme kız. Kıçını dönme. Kavis de çok az kaldı. Bir de şurada ama buradaki bir türlü gitmiyor. Bunu giderebilmek için yatırmam gerekecek. Yatırırsam da yine sıkıntı. Çünkü yatırdığım zaman da açıyı daralttığım için şuradaki stone mesh dediğimiz uygulamanın olduğu kısma değme riski var. Bu sefer de buradaki ağzı genişletmek gibi bir durum söz konusu olacak. Bunu göze almayacağım açıkçası. Böyle bir durum yaşansın istemiyorum çünkü. Buraya temas edemiyorum. Tekrar söylüyorum burada. Buradaki verilmiş olan açı buradakilerden farklı. Aynı durum burada da söz konusu. Yine burada ulaşılamayan bir yer var. Bu hiç hoş değil. Aslında komple kesici ağzı yeniden şekillendirmek lazım. Yani bunun da hiçbir şeyden rahatsız olmayan bu tavrı yok mu? Fıstık hiç mi rahatsız olmuyorsun kızım? Aşkım benim. Şimdi 800 ile başlayalım. Bir de üst giritlere çıktıkça parlaklık artacağı için rahat edeceğiz. 3000 ile olan münasebetimizi de bitirdik. Arkadaşlar artık iyice parladığını görüyorsunuz. Yani siz de görüyorsunuzdur. Şu an 3000 girit seviyelerinde. Yani bunu tutup da bir 5000'e 10.000'e çeksek, üzerine bir de deri masat atsak kim bilir nasıl olacak. Ulan Yusuf, başıma açtığın derde bak. Umarım keyifli izlersin seferdeyken. Tabii internetin çekerse. <laughs> Şimdi normal işlemleri bitirdik. Daha vurduğum anda gördüğünüz gibi siyaha dönüştü. Bence gayet keyifli bir hale geldi. Işık vurdu mu cayır cayır yanıyor. Şimdi gelin isterseniz hemen buradaki ikinci bıçağı inceleyelim. Ondan sonra da bilemesini yapalım. Joker markasına ait 440B dediğimiz bir çelikten imal edilmiş. 440 segmentini sevdiğimi herkes bilir. Özellikle 440C ve 440M hayran olduğum iki çeliktir. 420 ve 440'lar A, B, C şeklinde 3 gruba ayrılır. 440A karbon oranı en düşük olan, 440B karbon oranı nispeten yerinde olandır. Yani bu bıçağın imal edildiği çelik ve 440C vardır. Karbon oranı paslanmaz çelikler içinde neredeyse en yüksek olan çelik. Fiyat performans çeliğidir ama karbon oranı en yüksek paslanmaz çeliktir. Çok ilginç bir şekilde 59 HRC'lere ulaşabilir aldığı sertlik. Keşke Türkiye'de plaka şeklinde alma şansım olsa ya da bulsam da getirtirsem, yemin ediyorum bak bütün Japon bıçaklarımı 440C'den yapardım. 59 HRC'de çekerdim. Paşalar gibi muazzam bir çeliktir. Buradaki 440B güzel bir çelik ama bir 440C kadar karbon oranı yoğun değil ama yine de azımsanacak bir çelik de değildir. 420'den mümkün mertebe uzak durun. 440B C iyidir. Buradaki bıçağın hemen şöyle bir açısını buldum. Burada şu anda açı. Başlayalım.
Bu arada bu bıçaktan da bahsedelim hemen. Hafif nesmuk tarzı bir kavis alan yapısı var yukarı doğru. Dışı teflon kaplı. Değişik bir uygulama. Aslında güzel. SWAT yazıyor. Belki SWAT timine özel üretim. Burada aslında göze hitap eden olay şu. Kabza ve liner seçim. Burada liner olarak kırmızı kullanılmış. Liner dediğiniz malzeme özel bir kağıdın epoksi reçineye yatırılıp böyle tabutlara üst üste dizilmesi ve preslenmesiyle oluşan bir malzemedir. Süslemek için kullanılır. Ben çok sevmiyorum. İlk bıçaklarımızda vardı. Hatta ben 10 küsür farklı renkte liner yaptırdım. İsteyen istediği liner'ı seçebiliyordu. Ama şöyle bir sıkıntı oluyordu. Zımpara esnasında her ne kadar yapıştırıp sıkıştırsanız da o mikronluk boşluklar oluyor o kağıtların arasında. Siz zımpara yaparken yine mikronluk toz parçaları o kağıtların arasına girip siyah siyah iz yapıyordu. Mikarta kabza da yine liner mantığıyla üretilmiş bir üründür. Katman katmandır. Mikartalar genellikle pamuklu kumaşlardan, kotlardan, bu taş gibi dikdörtgen kesilmiş kumaşları epoksiye yatırır, yine bir tabutun içine alır, üst üste dizerler. Sonra yine preslerler. O kuruduktan sonra da çıkartılıp şekil verilir, zımparalanır ve ortaya mikarta kabza çıkar. Görünüş anlamında çok güzel modeller var. Bak inkar edemem ama ben çok aman aman tutmuyorum yani. Çünkü çok böyle birbirine benzeyen modeller görüyorum. Böyle değişik tasarımlar olmalı arkadaşlar. Yani herkesin kullandığı alelade bir tasarım olmamalı mikarta. Evet, tekrar devam edelim. Nihayet bitti. Çok şükür. Şunları bir kenara kaldırayım. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani İlla ki benim yaptığım gibi yapmak zorunda değilsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa, ki doğa sporları ile ilgilenenler daha ziyade bu şekilde masatlama yaparlar. Şimdi siz zaten bunların yakın çekimlerini görüyorsunuz parlaklık konusunda. Bence keyif veren bir düzeye geldi. En azından ışık vurduğunda şimdi cayır cayır yanacak. Konuyu toparlayalım arkadaşlar. İkisi de güzel. Biri el yapımı, birisi Joker markası ile İspanya'da üretilmiş İspanyol malı bir ürün. Bu tarz bıçakları seven kişiler için, özellikle işte Scandi olsun ya da yeni nesil dediğimiz Scandilerden olsun, imalat yapan atölyelerle görüşüp Bıçaklar ve Ekipmanlar kanalına özel bir kod tanımlamak ve bunun karşılığında da indirim oluşturmak. Bununla alakalı Yusuf şu an araştırma yapıyor. Konuşulması gereken atölyeler var abi, ben konuşurum sen merak etme dedi. İnşallah kabul eden ustalarımız, kabul eden atölyelerimiz olur. Kanala özel artık yüzdesini bilmiyorum çünkü ekonomik şartları biliyorsunuz. Bunu atölyeler belirleyecek. Ama çok bilinen, ya keşke şu atölyeden bir bıçağım olsa dediğiniz isimlerden belli oranlarda iskonto alıp kanalda bunları paylaşacağız. O kodla gittiğiniz zaman beğendiğiniz bıçağın fiyatında işte diyelim ki %10, %20 bir indirim olacak. Umarım faydalı oluruz bu anlamda. Çünkü arttırılması gerektiğini düşünüyorum etkileşimlerin. Buradan tekrar söyleyeyim bizi izleyen atölye ustalarına. Hani bıçaklarınızı gönderin, inceleyelim. Herkes bilsin, herkes görsün. Tabii bu handikapları da beraberinde getiriyor ama bunu bir sonraki içerikte anlatmak istiyorum. İçeriğin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aklınıza takılan, değinmediğim ya da merak ettiğiniz hususlarda lütfen bana ulaşın. Bir sonraki içerikte görüşelim. Hoşça kalın.